Merhaba arkadaşlar, yeni serimiz olan Minecraft Hexxit'e hoş geldiniz. Niye kastı bu ya? Kasma. Kasma lan. Neyse. Şunları bir alalım. Hemen ve hemen başlayalım. Arada böyle kasıyor. Ondan sonra tekrar geri geliyor. Haydi bismillah. La evet. Çok az bir farkla. Neyse, hemen şurada bir köyün e, yanında doğduk ve köyün yanında evet zombi spawner gibi bir yer var. Tamam, hemen şunları bir alalım. Bu ne lan? Bu ne ki? Oha, yuh yuh vuruyor bu. Gebersen abi. Neyse arkadaşlar. Hemen buradan devam edelim. yirmi sekiz. Hmm. Bu evlerin içinde chest yok mu ya? Buradan biz buğdaylarımızı toplayalım. Bu arada gördüğünüz gibi burada hangi itemi nasıl yaparsınız o gösteriyor. Şunları bir biz koyalım. Bir dakika, ben niye şöyle bir şey yapmıyorum? Of. Şuradan odun kasabilirim arkadaşlar. Tamam, ben bir odun kasayım şuradan bir. Bu arada yılan mulan falan onlar var mı bilmiyorum. Çünkü önceden oynamıştım bunu. Yani çok zevkli. Hexxit çok zevkli bir şey. Oo. Bu ne ki? Neyse dur. Oraya biz daha sonra gireriz. Şimdi hiçbir donanımız ol donanımımız olmadığı için. Bu ne? Materyal falan. Abi tamam, biliyoruz bunları. Hacı ben şu ağaca gözümü diktim.
Bekle beni. O ağaçtan çok şey gelecek gibi geliyor bize de. Abi nereye gidiyorum ben? Şöyle yapamıyor muyum yani ya şuraya? İşte dur burasını yapalım ya. Baltayla da. Şimdi biz burayı kesince muhtemelen odunun şeyimiz kırılacak. Hadi bismillah. Oba. Orada bayağı bir kaldı yalnız. Şimdi mesela hemen göstereyim. Dur şunu da alayım. Bizim baltamız şuraya kadar yetiyormuş. Mesela elimizde daha güçlü bir baltayla e, oraya dalsaydık yani daha fazla gelebilirdi. Bu arada gördüğünüz gibi e, madenler bu kadar yakında bulunuyor yani. Azıcık bir taş taş kassak diyorum ben. Yani bu oyunda çok da maden aramaya gerek yok yani. Hmm, evet. Şu müziğine sinir oluyorum bu oyunun ya. Neyse şimdi neymiş o? Bu şeyde niye bu kadar çıktılar? Neyse. Şimdi geri dönelim. Bir idare etmelik olsa da bir şeyler yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada bunlar tuzak mı anlayamadım, yoksa güzel bir şeyler mi var içinde? Nereye kurduyduk? Ah, buraya mı? Yok. Buraya bir yere kurmuştuk crafting table'ımızı ama sanıyorsam şu arka tarafı kurmuştuk ya. Neyse şimdi çok şeyimiz var ama. Hı, evet buldum. Oy! Abi. Ne oldu şimdi ya? Of. Niye böyle bir şey oldu şimdi? Çokobo. Çokobo vardı. Bak işte bak, tuzakmış demek ki onlar. Böylece anlamış olduk orayı da. Arkadaşlar sakın girmeyin. Tuzak. Bildiğin.
Ne taraftan düştük ki biz oraya? Şu arka taraftan düşmüştük, hemen bakayım ben. Evet. Abi çok güzel yere tuzak yapmışlar yani. Oy! Bak. Gidiyorduk. Vallahi billahi gidiyorduk. Biz çok fazla gelişemedik abi ya. Bu ne? Ha, oralarda chestler var. Biz şimdi kendimizi geliştirmemiz lazım. Abi baştan başlayacağız yine ya. Şu ağaca ben bir dalayım diyorum. Buna değil. Evet, şu olabilir. İdare etmelik de olsa bir tane şeyler yapalım bundan. Dur bakalım yapabiliyoruz mu bununla. Hmm, bir tane daha lazım. Koyun da yok. Ee, bunların evinde yatak da yoktu sahi. Ha, yaptık onu. Mesela oralar orada vardı. Aa, buradan şey yapacaktık biz. Odun bol olduğu için. Bir dakika. Oy. O ağacı çok beğendim. Allah. Tamam. Bu ağaç mıydı o? Neyse değil falan işte. Dal köküne gitsin.
Hmm, burada da varmış. Aa, bir dakika. O değildi bir kere bu. O güzelim ağaçlar ne taraftaydı ya? O zaman. Tamam, buldum seni. Şimdi. Bak şimdi abi, bak iyi izle. Hoppala. Bu kadar yoktu ya. Daha fazla vardı. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümde böyle faillerle dolu bir bölüm oldu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.